Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle bu kaplumbağamızın parçalarını yapmıştık. Şimdi bu göbeğimizdeki bu parçayı yapacağız. Hemen sihirli halkamıza 6 sık iğne yapıp CC şeklinde kapatıyoruz. 6 olan sayımızı 12'ye çıkaralım. 12 CC ile kapatalım. Şimdi bir tek bir çift olarak 18'e çıkaralım. Bir tek bir çift olarak devam edelim. Evet, bir tek bir çift olarak 18'e çıktık. Şimdi iki tek bir çift olarak 24'e çıkalım. Evet, bu parçamız bitti. Dikmek için ip bırakıyoruz. Bu kadar arkadaşlar. Kolay gelsin.